Kalbin daralıp cümleler boğazına mı düğümleniyor? Gözünden yaşlar mı süzülüyor? Üzülme. Çünkü senin için rahmet kapısı aralanıyor olabilir. Çünkü çaresizlik bazen bir son değil, duanın başlangıcıdır. Hazreti Mevlana ne güzel demiş. Çaresizlik Allah'tan gelen en güzel işarettir. Duanın vaktinin geldiğini gösterir. Bazen insan sanki herkes gitmiş, kapılar kapanmış gibi hisseder. Ama aslında o an Allah seni kendine çağırıyordur. Yani yalnız kalmadın. Sadece herkesi susturup Rabbinle konuşma vakti geldi. Unutma, dua etmek bir lütuf, bir seçilmişliktir. Herkese nasip olmaz. Dua edemiyorsan, en büyük eksikliğin dileklerinin olmaması değil, yönünü kaybetmendir. Kalbini yeniden kıbleye çevir. Belki de bugün dua etmek için en doğru gündür. Allah Duha suresinde şöyle buyuruyor. Vakti geldiğinde Rabbin sana gönlündekini verecek ve seni hoşnut kılacak. Bu ayet bir söz değil, bir vaattir. Yani şu an ağlıyorsan, bu gözyaşının karşılığı mutlaka vardır. O yüzden duayı bırakma. Belki kabul olmadı sandığın şey, sadece en doğru zamana saklanıyordur. Ellerini kaldır, kalbini aç. Çünkü Rabbin seni duymak istiyor.